Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Şimdi bu uzun vade yatırımda ODAŞ'ta ikinci alışı yaptığımı söylemiştim. Telefonla bir video çektim. Durum bu. Maliyetleri yazdım. Şimdi alarm kuracağım. Ee, alarmı nereye kuracağımın videosunu çekiyorum. Alarmı kurarken de bir video çekerim muhtemelen. Telefonda kuracağım onu. Onu gösteririm. Ee, yüzde on düşüşlerde ekleme düşünüyorum. Bir de hedefe alarm kurarım herhalde. Tek hedef mi yaparım, çift hedef mi, kademeli, onu düşüneceğim. Tüpraş'tan başlıyorum. Hızlı hızlı. Böyle bir site var. Hesaplama nokta net zarar hesaplama aracı. dokuz elli beş şey doksan elli beş Tüpraş almışım. yüzde on aşağısı yüzde on zarar. seksen bir dört yüz doksan beş çıktı. seksen bir elli yazacağım. seksen bir elli. <clears throat> Buna A yazayım yanına. Alarm olacak bu çünkü. Bir şey yazmadıysam almışımdır. Alarmsa alınmamış. Alarm kurulmuş gibi. T H Y on iki kırk iki. on iki kırk iki. Şunu sessize alayım telefonda. Rahat rahat. Tamam. on bir on sekiz. on bir on sekiz. Tekfen on dört elli sekiz. on dört elli sekiz hesaplayalım. on üç on üç üç on üç M A K B N üç altmış yedi üç altmış yedi üç nokta altmış yedi. Kayıtta bir sıkıntı var mı? Yok görülüyor. üç otuz demiş. üç otuz bir üç otuz bir üç otuz bir. M G R O S otuz dört doksan sekizde almışım. Bu arada alım yazmıştım otuz ikiye. İnmedi, alamadım yani. Hiç kontrol etmedim de düşmediği için borsa muhtemelen almamıştır. Alıp almadığını kontrol etmedim. Bakarım ona. Aldıysa otuz iki yazarım zaten. otuz dört doksan sekiz dört doksan sekiz otuz dört doksan sekiz yüzde on aşağısı. otuz bir kırk dokuz otuz bir kırk dokuz. Bu arada otuz ikide yüzde on aşağısı değil yani, daha aşağısıymış. otuz bir kırk dokuz. Koza on üç on ikide almışım. on üç on iki. üç on iki. on bir seksen bir. on bir seksen bir. Kaydedeyim. Ulaş'ı aldım. yirmi kırk dört B N süt. yirmi kırk dört. on sekiz kırk. on sekiz kırk. E K G Y O bir seksen dokuz. Şu anda fiyatlara da bakmadım, hiç borsaya bakmıyorum. bir seksen dokuz. Yine yükseliş vardı ama maliyeti geçti mi acaba? bir yetmiş bir. bir yetmiş bir. Aselsan on dört seksen sekizde almışım. on dört seksen sekiz. on dört seksen sekiz. on üç kırk. on üç kırk. O da şu üç on birde aldım en son. üç on bir. üç on bir. iki seksen. iki seksen. Alarm. Ee, bakalım başka bir şey. Başka bir şey yok. Liste bu. Bunları alarm kuracağım. Bir de hedeflere kuralım. Alarm kurarken yeni bir video çekerim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Herkese bol kazançlar.